Semiha pırt ediyor. Semiha! Ablam gitmiş.
Oruçlarımızı tutmaya, kaçırmamaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ramazan ayı bereketli bir aydır. Buradan bütün Ramazan ayın ve Müslümanların Ramazan ayını kutluyorum. İftarımızı açtıktan sonra bu güzel havada, havalar güzel. Bu hava, e, havaları e, çocuklarımızla, eşlerimizle birlikte değerlendirmeye çalışıyoruz. Parka çıkarak çocuklarımızla ilgileniyoruz. Sonra e, yediklerimizi hazmetmek için yani parklara çıkıyoruz. E, işte spor gibi çocuklarımızla top oynayarak yediklerimizi sindirmeye çalışıyoruz.
Ya havalar sıcak. Bu havaları tabii değerlendirmek gerekiyor. Ee, Ramazan'dan sonra, yemekten sonra böyle bir yürüyüş e, gerek metabolizma, gerek yediğin içtiğin sindirme açısından e, çok iyi. E, kendimiz de zaten burada esnafız. Hani e, bu anın güzelliğin, bu havanın tadını çıkarıyoruz. Yani e, Ramazan'da da işte herkesi kendi şeyini bekliyorum. Ramazan'ını kutluyorum. Güzel böyle e, Ramazan sonrası, iftar sonrası bir yürüyüşe çıktım. Tabii bu güzel havaları değerlendirmek gerekiyor. Herkesi de e, yani bu güzel havalarda dışarıda değerlendirmesini bekliyorum yani.